Şimdi burada işte iki tane kabartma insan kırmışlar maalesef. Şöyle. Yani kral ve kraliçe mezarı olduğu söyleniyor. Ama bu taş çok tahrip olmuş. Eskişehir'de. Çeşme'yle aynı yerde bu. Bunlar da süslemeleri. Şöyle. Sonra mesela bakın bunlar kasaymış. Bunlar kasaymış bir zamanlar. Şöyle. Açılmış kasalar. Evet. Şunlar açılmış. Soygun yemiş yani o zaman burası. Arkadaşlar. Şöyle. Bu da bir koltuk. Koltuk. Kasa. Şöyle yapalım. Kasayı anlatalım size. Koltuk kasaları genel olarak o bölgenin kralının kullanımı için yapılmıştır. Bölgenin bayram, kutlama, anma, ayin gibi törenlerinde kralın halkı selamlaması ve seslenmesi sonrasında paraları bu kasalardan alır ve halka doğru saçardı. Böylece halkın sevgisini ve takdirini kazandığına inanılırdı. Bu kasalar bazen törenden hemen önce doldurulur ve hep açık bırakılırdı. Bazense hep dolu kalır ve ağzı tekrar açılabilecek şekilde kapatılırdı. Ne diyelim, Allah bize dolusunu nasip etsin. Kasa.
Bak burası koltuk. Şu koltuk taşı. Bu oyuklar da kasa. Ama açılmış yani, açılmış hali. Şöyle. Şu koltuk. Kasalar. Şurada bir cep. Bir de başımızın ucunda bir cep. Şöyle. Bir cep. İki cep. Bir de nerede? Bir de bu ayak ucunda bir cep var. Güzel oymalar, güzel kasalar. Efendim güzel bir koltukla beraberiz. Kral koltuk taşı bölgenin kralı tarafından törenlerde sesleniş ve hediye dağıtmak için kullanıldığı gibi aynı zamanda bazı değerli eşyalarını sakladığı mağaraları görecek şekilde bir gözlem ve işaret olarak da yapıldığı şahsım Hayalet İsmail tarafından gözlem ve tecrübe edilmiştir. Aynı zamanda koltuğun hemen önüne, yani ayakları salladığımız kısımda yaklaşık bir metre derinlikte ufak bir küp olduğu da tecrübelerim arasındadır. Önce küp kırıkları ya da yarım küp çıkar. otuz kırk santimetre derinlikten sonra düz bir taş ve altında dolu küpümüz çıkar. Tabii soygun yemediyse. Oturduk, bakıyoruz. Şuradaki mezarlıklar şurada. Bakın şurada sivri bir kaya var. O da burayı gösteriyor. Şu yukarıda var bir kayalık. Ve tam şu zirvede. Abi bu tam bu karşıda bir zirve var. Orası neci bak. Bu koltuk oraya bakıyor. Gelsene böyle. Gel. Şöyle yanıma gel abi. Önüme geçmeden. Bak. Şimdi koltuk ya. Biz şu yoldan geldik değil mi?
Heh. Evet.
Heh. Şimdi ben sana oradan daha gelirken değil mi bir işaretli kaya var.
Evet.
Direkt burayı gösteriyor diye.
Evet.
Sen de buraya döndün zaten oradan.
Evet.
Şimdi o bir kaya, tamam mı?
Evet.
Ki o da koltuk.
Evet.
Arkasını göremedik.
Evet.
Görelim arkasını da.
Tamam.
O koltuğa oturduğun zaman o da yukarı bakıyor bence.
Evet.
Ve şu tam zirveyi gördün mü abi?
Evet.
O zirve ne ayak? Çıktın mı oraya?
Çıktım.
Ne var orada? Enteresan bir şey var mı? O kayalara baktın mı hiç işaret işaret? Evet işte şu koltuğun muhteşemliği yani beni benden aldı. Bundan daha orijinal koltuk olamaz arkadaşlar. Yani bölgeye hayran kaldım. Şu koltuğa bakar mısınız ya? Şu koltuğun güzelliğine bakın.
Bak. Kasa. Efendim. Kasa. Yani bakın. Kasa. Hazine kasa. Amaç ne? Agaoğlu aga buraya oturuyor. Su gitmesin diye adam kanal bile yaptırmış. Oraya oturuyor. Ayin günlerinde, özel günlerde, törenlerde. Tamam mı? Hem orada kasa oluyor, kapalı böyle. Oradaki parayı alıyor, dağıtıyor. İşte hem burada kasa oluyor, buradaki parayı alıyor, dağıtıyor. Hem de oradaki. Yani hangisi yetti, yetmedi. Ona göre hepsinde farklı farklı altınlar, paralar e, muhtemelen var. Törenden, ayinden önce bunlar oraya yerleştirip kapatılıyor. Kral da oturduğu zaman buradan dağıtımını yapıyor. Şimdi burada böyle bir koltuk varsa demek ki burası çok özel bir alan ve çok güzel bir alan. Demek ki burada muhteşem şeyler var. İşte en önemli şartlarımızdan birisi bu. Koltuğumuz. Ve bu koltuğun baktığı yeri size göstermiştim. Orayı bir de şu alan, orayı tekrar kontrol edeceğim. Ve gelelim diğer işaretlerimize. İşte burada zaten her kayanın üzerinde belli bir takım işaretlerimiz var. Mesela şu kayamız da aynı şekilde. Şöyle. Yine şurada bakın bu da ayrıca bir yere bakıyor. Şu karşıya bakıyor. O karşıya da bakacağım. Tamam mı? Ama tabii ki kuru kuru bakmayacağız. <clears throat> Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Tamam, işaretler güzel. Yani işaret bilgisi önemli. Ne olacak başka? Bak bu işi gerçekten adam gibi yapmak istiyorsan işaret bilgisi olacak. Tamam. Ama sadece okumayla değil yani. Gezeceksin, göreceksin. Ben de o işaretin tam bilgisinin tamamı var anasını satayım. Gezmediğim memleket mi kaldı? Gitmediğim yer mi kaldı? Görmediğim insan, görmediğim işaret mi kaldı? Hepsini gördüm. Açılmışını, açılmamışını. Bin türlü denedim. Hepsi her türlüsünü. Anladın mı? Ama yetmiyor. O kadar insanla konuştum. WhatsApp'tan oradan buradan bana yazanlar, bana fotoğraf atanlar. Onlara yorum atıyorum. Adamlar bana dönüyor. Abi dediğin doğru çıktı ya da abi dediğin doğru çıkmadı. E buna göre analizimi değiştiriyorum. Yahut da bölgesel fark, farklılıklar gösterebiliyor işaretler. O yüzden bilgi, tecrübe çok önemli. Elinde trilyonluk cihaz olsa da bilgi, tecrübe yoksa cırt. Sadece bilgi yeterli değil, tecrübe. Tecrübe en önemlisi. Zaten bilgi tecrübeyle geliyor. Neyse. Şimdi sonra bilgi tecrübe tamam. Arkadaşlar cesaret lazım ve cihaz lazım. Tamam mı? Elinde cihazların olacak. Cihazların olacak ki hani iş göresin. Ama cihaz derken de hani elinin altına böyle iki tane anten falan. Ya abi yok yani biliyorum birçoğunuzda var antenler var, çubuklar, alan taramalar. Ya arkadaş bunlar işin sadece bir kısmıdır yani. Anladın? Yani elinde olması gereken şeylerden birisidir. Alan tarama, çubuk. Tabi alan tarama derken de illa böyle ışıklı, can canlı, cof coflu dünya para vermeye gerek yok. İki çubuk kıvırsan yine aynı işini göreceksin yani.
Yani alan tarama dediğimiz radyestezi muhabbeti. elli kere anlattırmayın aynı şeyi. Anladın? O sadece en başlangıcı belki. Onun olması lazım. Ama elinde tüm dedektörlerin olması lazım. Yeraltı görüntülemesinden, pulse indüksiyon cihazlarına, gradyometresine, manyetometresine, radarına kadar hepsi olacak. Anladın? Yerine göre hepsi lazım oluyor. Hepsi farklı alanda kullanılabiliyor. İşte biz tecrübemizi konuşturuyoruz. Yetmiyor. Ne yapıyoruz? Arkadaşlar gereken cihazları yere göre getiriyoruz. Evet, bu turumuzda getirdiğimiz cihazlarımız da bunlar. Şöyle mezar canavarı, efendim derindeki metal canavarı, boşluk canavarı, kasa canavarı. Anladın mı? İşte ee, cihazlar burada. Ha, bıçaklarım, efendim portatif çapalarım, hepsi burada. Bütün canavarların bir kısmını buraya getirdik. Şimdi birazdan bunlarla çalışmalarımızı yapacağız. Şöyle. Evet. Tabii asıl canavar burada. <laughs> Buradan ee, az evvel telefonda mesaj atmış. Bu kardeşimin hangi memlekette olduğunu bilemiyorum. Çünkü o da muhtemelen ülke, dünyayı dolaşıyor. Farklı ülkelere gidiyor. En son Avusturya'da mıydı, İsviçre'de mi neydi? Ya da Almanya'da mıydı? Cemal kardeşime buradan selam söylüyorum. Kardeşim bana yurt dışından gelirken çok güzel bir pala getirmiş. Şöyle bayağı kocaman bir pala getirmiş. Böyle gönderecekmiş. Hediye ediyor. Kardeşim sağ ol, var, var ol. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Yeri gelmişken yine çok sevdiğim değerli kardeşlerimden Seçkin Pak kardeşim, Ramazan Samsun'dan, Ramazan Büyükdeniz kardeşim, aklıma gelen Rahman Gamsız kardeşim, Halil Derhan abime selam söylüyorum. Sanırım İsviçre'de ya da İngiltere'de <laughs> Gökhan kardeşime selam söylüyorum. Ve de aklıma gelmeyen birçok desteklerini benden eksik etmeyen güzel takipçi kardeşlerime ve tamamınıza selam söylüyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Burası da Pınar'ın üstü. Bu Pınar'ın üstünü de kontrol edeceğiz. Tabii ki içini de kontrol edeceğiz. Ee, Pınar'ı yapanlar olmasa da yapanlardan sonra gelenler belki buralara bir şeyler gizlemiş olabilir. Mesela şurası da bir mezar. Ev olabilir mi? Yok. Bakın. Evet, aynen. Bakın şurada bir mezar. Şurası da aynı şekilde bir mezar. Her haliyle belli.
İşte bakın. Ama buraların hepsi kıymetli mezarlar. Aile mezarları. Tek tek hepsiyle ilgileneceğim. Tek tek hepsine bakacağım. Çeşmenin etrafı da mezarlarla doluymuş bu arada. Bu kim Kadir ya? Allah Allah. Evet. Şurada bakın bir işaret görüyoruz. Oraya çıkalım. Ah! Muhtemelen burası da mezar. Yani şuradaki işarete bakarak da bunu anlıyoruz. Burada bir mezar. Daha orada kadar oyuk var. Evet. Şuraya da bakalım. Belki burası da olabilir. Olayımız bu arkadaşlar. Ne kaldı? Bir de öbür uç kaldı. Şimdi bir de öbür uca gidelim. Öbür uca bak. Şurada birkaç hamleyle kestirmeden geç. Öbür uca da bakalım. Yayınımızı bitirelim. Nerede o? Şuradaydı değil mi taş? Ona da bakalım. Orayı bir çözelim. İşte bak. Taşımız bu. Nereye bakıyor? Şuradaki kaya bakıyor. Burayı, burayı böyle komple daire içine almışlar. Buradan kralın ailesinin mezarı var. Kral aile mezarı. Çok muhteşem bir yer. Göstereceğim. Şimdi şurada vardı ya yağdanlıklar. Aynı şekilde şu bu taşlar da komple yağdanlık. Yani komple buralara ateşleri yakıp burayı komple aydınlatıyorlarmış. Resmen sokak lambası gibi. Vay anasını ya. Tabi burayı daha sonra yaşamak için de kullandıkları için her türlü kullanılmış bence. Şöyle orası. Yani çıkabilir miyim bilmiyorum. Kamera da var şimdi. Yağdanlık.
Şuraya bak. O ne ya? Direkt mezarım var orada ya. Bir bakalım. Oğlum bunlar mezar mı lan yoksa? Değil ya. Kaya mezarı olabilir mi acaba? Şuradan çıkarız. Bu ne lan? Anasını satayım. Buraya da büyük yağdanlık koymuşlar. Piç mezarı gibi dursa da değil. Yani büyük bir yağdanlık. Köyün girişi ya da anıtın girişi. Büyük ateş yanıyor burada. Bak. Şurada. Ve arkadaşlar işte çeşmeye, Pınar'a doğru geldik. Pınar'a gel ki görem, Pınar'a gel ki görem. İşte su pınarı. Bu yüzyıllardır burada olan bir pınar. Dünkü pınar değil yani. Su pınarları elbette ki amacı üzerine, su ihtiyacı üzerine kurulmuş ve kullanılmıştır. Ancak insanlar bulundukları yerden savaşlar yahut farklı nedenlerden dolayı kaçmak ve ayrılmak zorunda kaldıklarında yanlarında götüremedikleri eşyalarını tekrar döndüklerinde ya da aile fertlerinden birinin bir işaret ışığında bulabilecekleri yerlere saklarlardı. Çeşmede bu işaretlerden biridir.
Malı ise çeşmenin duvarlarında, içinde, üstünde ve çevresinde olabilmektedir. Bugüne kadarki tecrübelerde bir metre gibi derinliklerden çıkmıştır. Ayrıca bazı çeşmelere bir takım işaretler yapılarak yönde verilmiştir. Evet, işte pınarımızı da gördünüz. Gayet de keyifli ve lezzetliydi burası. Gerçekten hoşuma gitti. Şu anda orada gördüğümüz dört tane mezar çok sayıda görmediğim için, evet, burası bir anıt mezar. Ee, kralın ailesi muhtemelen. Şimdi oranın üstü belki kapalıydı, belki açıktı, bilemiyorum. Ee, ama ben şimdi o zemini kontrol edeceğim. Zemine bakacağım. Bilmiyorum ne vardır ne yoktur. Ona göre de bakarım, koyabilirim, koymayabilirim sağına soluna. Ee, ama şunu söylüyorum. Biz tespitlerimizi yapacağız. Ee, eğer ki olumlu sonuçlar alırsak tabii ki bunu gerekli yetkililere duyuracağız. Eğer imkan olan dahilinde bir yerse efendim izinli kazı tertipleyeceğiz. Ama değilse en azından devlete kazandırmaya çalışacağız. Amacımız o. O yüzden ortalığı delik deşik edip kaçak kazı yapmayın. Tamam mı? Yani ortalığın anasını ağlatmayın. Çukurlar, kuyular kazıp hayvanlara ve insanlara zarar vermeyin. İlle de kazdıysan da o çukuru açık bırakma. Kapat. sekiz metre, on metre, yirmi metre ne aradın? Kazmayın o kadar çok ya. Uyducuya, cinciye, alan taramacıya, abıkçıya, subukçuya, antenciye, kaya farzlarına inanıp lütfen sağlam cihazlara bakmadan karar verip de ortalığın anasını ağlatmayın diyorum. Kaçak kazı yapmayın. Hoşçakalın. Ben de kalın. Çömlek. Çömlek verdi. Nasıl bir çıkma? Allah.
Büyük ihtimalle.
Kasada çıkmayabilir. Bakın iki doksan, iki seksen dokuz giriş böyle biraz daha beremer olsa da ama ilerledikçe bu kısımlar